Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde süper bir gelişme var. Bu lütfen anlamak için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Caner'in dayısı ile ilgili olarak Rıza Baba'yı hatırlamasından ötürü eski oyuncumuz Zeynep'in katili olabileceğini düşünüyoruz. Rıza Baba'nın da hatırlamaması aradan uzun sürenin geçtiğini göstererek bizlere çok eski bir olay olduğunu kanıtını sunuyor. Zeynep'in katili olduğuna bağlamadığımızı konu ise yani akıllarınızda neden şimdi girdi sorusu kalmaması adına fikrimiz şudur. Rıza Baba Zeynep'in ölümünden sonra Caner'in dayısının yakınını veya direkt olarak kendini tutuklamasıyla Caner'in dayısı da bunu intikam hırsına bürüyerek yeniden yeşermesine sebep olmak adına gelmiş. Arka Sokakları çok seviyorum diyenler kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmasın. Zaten Caner'in dayısının ilk isteme töreninde kapıdan girdiği ve yüzünün nasıl bir rol yaparak değiştiğini hepimiz gördük. Bunun dışında bir olaya bağlamak istersek, eğer Rıza Baba'nın veya ekipten birinin Caner'in dayısının direkt olarak oğlunun ölmesine sebep olabileceği fikri aklımıza gelerek Rıza Baba'yı suçlamasıyla intikam almak istemesi düşüncesi oluşmakta. Bu olayın ilk anlattığımız olay gibi gelişmesi olursa eğer Murat'ın da tekrar diziye katılabileceğini düşünüyorum. Eski sayfalar geri açılarak senarist büyük bir sürpriz hazırlıyor olabilir. Çok eskilerden gelen bu intikam ateşi Murat'ı bizlere getirir mi sizce? Yorumlarda tartışalım lütfen. Rıza Baba'nın ise bunu anlaması Mesut'un sayesinde olacak. Mesut'un adamı gözünün hiç tutmadığını sahneden anladık. Zaten Mesut herkese hemen güvenen birisi olmadığı için bu olayı biraz araştıracaktır. Öte yandan yeni bölümle ilgili biraz geniş bir analiz yapmak istersek diziye yeni katılan oyuncumuz Alper'in ilk bölümünde başına belaya sokarak diziye biraz heyecanlandırması bizleri mutlu etmiş durumda. Bir yandan da ekibimizin geçen bölümde kıl payı kurtarması dikkatimizi çok çekti. Arda'nın Alper'in aile durumunu Rıza Baba'ya anlatmasıyla Rıza Baba durmayacak ve ailesiyle konuşacak. Onların arasını yapacak düşüncesindeyim. Zaten sosyal medyada Alper'le ilgili dizimiz böyle bir sahne fotoğrafı paylaşarak bu düşüncemizi onayladı. Alper onların sevincini yaşarken başındaki çete ise başına bela olmaya devam edecektir. Bu sefer ekibimizle planlı bir şekilde yürümeyen Alper'in dizimizin sonunda başına bir şey gelebileceğini düşünüyorum. Çete Alper'e vurabilir. Sevimli bir halden direkt olarak sorunlu bir polise dönüşecektir. Bu olayın ise Alper'in sevdiğimizi, izleyicilerin ondan memnun olduğunu anlamak için yapıldığını da söylemek istiyorum. Yani senarist bizlere iki bölümdür Alper'i göstererek yeni oyuncuyla reytinglerini biraz yukarılara çıkarmak istiyor. Dizimiz bu haftadan sonra bir bölüm daha oynayarak sezon finali yapacak. Daha hızlı sahneleri yaşatarak bütün olayları birbirine bağlaştırmak için çabalıyorlar.
Hatta sezonun sonunda eğer analizlerimiz yerini bulmazsa ikinci bir fikir olarak Rıza Baba'nın vurulmasını bekliyoruz. Eğer Rıza Baba Caner'in dayısı tarafından vurulursa bu sahnede son bölümde olursa gelecek sezonda Rıza Baba'yı aramızda göremeyebiliriz. Ali için böyle bir sahne yapmışlardı hatırlarsanız. Bu olayın olması ise ekibin dağılmasına, Engin'in bir ara ekip toplamaya çalıştığı gibi kötü sahneleri izlememize sebep olacaktır. Umarım ilk dediğimiz olur ve Rıza Baba bir anda diziden ayrılmaz. Videom bu kadardı. Lütfen beğenmeyi unutmayın.